Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Gormiti videosuyla daha karşınızdayım. Bugün size Gormiti koleksiyonumun ikinci videosunu göstereceğim. Bugün biraz daha fazla Gormiti göstereceğim. Evet, ilk Gormitimiz bir taş kabilesinden şöyle bir tane Gormiti arkadaşlar, görüyorsunuz. Koça benziyor, keçiye benziyor, böyle değişik. Şurada gördüğünüz gibi toynakları var. Elinde çekiç gibi şeyler var böyle. Taş kabilesinden bir Gormiti. Şöyle altındaki yazıyı da görebilirsiniz. Böyle güzel bir Gormiti. Bugün size toplam 6 tane Gormiti göstereceğim. Bu birincisi. Şunu şöyle koyalım. Ayakta durmasında biraz sıkıntı var arkadaşlar. Bayağıdır da video çekemiyorum zaten hasta olduğum için. Şu şöyle dursun. Ama videoları artık daha sık çekmeye çalışacağım. Şimdi ikinci Gormitimizi göstereyim. Şimdi 3 tane su türü var. Birincisi bu. Şöyle dört kollu, böyle mürekkep kafalı, mürekkep balığı kafalı. Şöyle elinde de yılan kafası gibi bir şeyler var. Böyle çok değişik bir Gormiti. Bunun ayağının altında priz var şöyle. Kamera netlerse. Böyle yazılarını falan da görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle güzel. Dört kollu güçlü bir Gormiti. Bunları ikinci el aldım. Şöyle zaten sıfırını bulamazsınız artık. Böyle dört kollu. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi ikinci su türüne geçiyoruz. Bu böyle bir tane hipopotam gibi bir tane. Şunun da altında priz var. Bir tane elini şöyle yapmış. Bir tane elde yumruk. Ağzı böyle. Dinozora benziyor aslında ama hipopotama daha çok benziyor. Büyük ihtimal hipopotam. Şöyle dizlikleri falan var. Güzel bir Gormiti. Bu da böyle. Altındaki yazıyı da göstereyim size. Şöyle netlemiyor kamera ama işte yazı yazıyor. Şunu da şöyle koyayım. Şöyle. Heh. Tamam. Ve son su türü bu da böyle bir tane kaplumbağa arkadaşlar. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Bunun da ayağının altında priz var ve bunun ayağı çok büyük. Diğerlerine göre gerçekten çok büyük. Diğerlerine göre boyu da çok büyük. Yani çok büyük, çok büyük bir fark yok ama diğerlerinden biraz daha böyle büyük, daha iri kalıplı zaten belli oluyor. Ben buna Tosun diyorum. Çok güzel böyle kaplumbağa, üç parmaklı, zırhlı. Tam bir tank karakter. Bu da güzel. Şimdi hava kabilesine geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane Gormiti. Bu arı gibi bir şey böyle görüyorsunuz. Arkasında iğnesi gibi bir şey de var. Kanatları var böyle güzel.
Yumruk yapmış eline. Şöyle ayağının altında yazıyor. Tüylü, güçlü bir şey böyle. Bu da dövüşçü ama bu diğerlerinden biraz daha kısa. Böyle göstereyim size. Mesela şununla göstereyim. Mesela bununla bunun boy farkını görebiliyorsunuz şöyle. Yani bir boy farkı var. Bu ayakta durmadığı için onunla göstermeyeyim. Şununla göstereyim. Heh. Kanatlarını saymazsak gerçekten böyle bir boy farkı var. Bu daha yüksek. Bu biraz daha kısa böyle hava türü. İlk hava türü. Bende tek taş kabilesi var. O da tek bu. Hava türüyle taş kabilesi yoktu. Onlar da oldu artık. Daha da alırsam onların da videosunu çekerim. Şunları şöyle biraz kaydırayım. Oyun videoları da gelecek arkadaşlar. Zaten çok güzel bir video hazırlıyorum. O videoyu çektiğimde umarım beğenirsiniz. Ve bu da son hava kabilemizden son gormitimiz arkadaşlar. Bu böyle çok güzel bir tane, benim favori gormitilerimden biri bu oldu. Bu ikisinden bir şey yapacak olursam, seçim yapacak olursam bunu seçerim arkadaşlar. Ayağı şöyle 3 numara. Şunu yazıyı işte hepsinde aynı yazı gibi bir şey yazıyor arkadaşlar. Şu ikisi prizli, diğerleri bu da prizli arkadaşlar. Şöyle. Bu da prizli. Bu da. Bu prizler bir aparatı varmış. Onları takıyormuşuz. Ses mi ne çıkartıyormuş. Öyle bir şey. Onların olayı oymuş. Bende yok. Ben de o yüzden ses çıkartmıyor arkadaşlar. Şimdi kanadını görüyorsunuz. Pek sağlam değil kanadı böyle. Bağlantı noktası şöyle göstereyim size. Pek sağlam değil, kırılabilir. O yüzden dikkatli davranıyorum buna. Böyle ayakları 3 parmaklı. Şahin kartal gibi bir şey. Kartala daha çok benziyor. Güzel. Çok iyi bir hava gormitisi. Bir de bunlar böyle eğik poz verdiği için daha da kısa oluyorlar. Mesela şununla yine örnek vereceğim. Şunu şöyle koyuyorum. Boy farkını görüyorsunuz. Eğik poz verdiği için böyle dik dursa daha yüksek olur tabii ki de. Şunu şöyle koyalım yerine. Şunu da koyalım. Şöyle düzenleyelim biraz. Bugün size 6 tane Gormiti gösterdim arkadaşlar. Önceki videoda 3 tane göstermiştim. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.